Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç'in fırlattığı araştırma roketi Norveç'e düştü. Sky News'un haberine göre dün yerel saatle 07.20'de İsveç'in kuzeyindeki Kiruna yakınlarındaki Esrange Uzay Merkezi'nden fırlatılan ve sınıra yakın bir bölgeye inmesi beklenen roket hedefini şaşırdı. İsveç Uzay Şirketi tarafından fırlatılan araştırma roketi 250 kilometre yüksekliğe ulaştıktan sonra rotasından çıkarak Norveç'te dağlık bir alana düştü. SSC, roketin hesaplanandan biraz daha batıya doğru ilerlediğini bildirdi. Arızalandığı için hedefine iniş yapamadığı düşünülen roket ve taşıdığı yük planlanan iniş sahasının yaklaşık 40 kilometre kuzeybatısına düştü. SSC'den bir yetkili, roketin düştüğü bölgenin en yakın yerleşim yerine 10 kilometre uzaklıkta olduğunu söyledi. Norveç Dışişleri Bakanlığı yetkilileri tarafından yapılan açıklamada olayın çok ciddiye alındığı ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.